Biri değişken. Diğer özellik ise toprak. Toprak değişken kim? Başak. Senin en güçlü olduğun konu neresi? Başak. Yani Mars'ın, Jüpiter'in, Satürn'ün işte Başak olduğu için normalde aslında bu özellikleri, bu gezegenleri çok iyi kullanabilmen gerekiyor ve özellikle sekizinci ev, yani başkaları aracılığıyla gelen fırsatları e, kullanabilmiş olman gerekiyor. Bu alanlarda çok güçlüsün. Ancak diyelim ki ki sekizinci ev bu arada hem maddi hem manevi zenginliktir, berekettir başkalarından gelen. Ama diyelim ki sen sıkıntı yaşıyorsun. Diyorsun ki ya ben gerçekten hiç eyleme geçemiyorum, istediğim gibi hareket edemiyorum, istediğim gibi büyüyemiyorum diyorsan nedeni sentez burcun istediğin kadar güçlü olsun, yani Başak istediği kadar haritanda güçlü olsun, gölge enerjisinden dolayıdır. Gölge enerjine baktığım zaman da ya da gölge burcu diline baktığım zaman da sabit bir